Kaçırdık.
Ne?
Ördek avlamaya çalıştı balıkları. Bakın bakın bir sürü balık.
Ördek nerede?
Bakın bunların hepsi balık.
Kurbağa nerede?
Kurbağa değil, balıkları av, avlamaya çalışıyorlar. Buralarda hep balık var. Balıkçı barınağının oradayız biz şimdi. Balıkları izliyoruz. Balıkçı barınağının oradayız. Aa, flaming şey geliyor.
Ne?
Neydi? Pelikan geliyor. Bakın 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 pelikan geliyor oradan. Bak bak pelikan geliyor Deniz Alp, bak orada. Bak iki tane pelikan.
Aa, pelikanlar.
İki tane pelikan geliyor.
Üç. Üç pelikan.
Üç tane. Evet, oradan bir tane daha pelikan geliyor.
Pelikanlara bakacağım.
Oradan bak, oradan bakılmaz. Üç tane pelikan.
Aa, bak balıklar.
İzmir'de pelikanlar. Gördün mü pelikanı Deniz abi?
Anne kaç tane pelikan?
Aa bak bak buradan da bir tane var. Bakın bakın çağır pelikanı. Geliyor bak, oradan da pelikan geliyor.
Pelikan. Aa, burada.
Pelikana.
Gel.
Gel pelikan.
Balıklar. Siz de zıplayın.
Pelikanlar. Balıkçı barınağındayız.
Balık.
Balıklar, pelikanlar. Doğamızı inceliyoruz.
Pelikanlar.
Görüyor musun balıkları?
Duyuyorum evet.
Balıkları görüyorsun değil mi? Bakın oralarda var.
Yanlış şey.
Uyan.
Ben.
Balıkları görüyor musunuz?
Balık.
Ay.
Balık. Balıklar.
Balıklar orada, pelikanlar orada.
Binlerce balık. Bin milyonlarca balık.
Oraya gitti balık pelikanlar. Oraya gidiyorlar. Bazıları geliyor.
Aa, altta da var.
Burada da balık inceliyorlar.
Ata bak. Ata bak.
Alta bak, balıklar var. Bakın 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 o tarafta balık.
Ata.
Dikkatli baktığımızda bir sürü balık var aslında aşağıda. Bir sürü balık var.
Görüyor musunuz?
Görebiliyor musunuz? Görüyor musunuz balıkları? Biz balıkları inceliyoruz, kuşları inceliyoruz. Balıkçı balığından, balıkçı barınağına geldik.
Yosun. Yosunları da inceliyoruz.
Yosunları da inceliyoruz.
Ve pelikanları.
Pelikanları orada.
Orada bir pelikan var.
Bu tarafta da bakın, orada da var.
Pelikan nerede? Pelikan.
Dikkatli yürüyün.
Bunlar zaten sayım.
Sağlam mı? Tamam, sağlamsa.
Bunu atlamayın.
Hayır, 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 olmaz. Olmaz sakın.
Atlamayın.
Aa bak uçuyor. Uçuyor, uçuyor, uçuyor. Martılar uçuyor. Martılar uçuyor.
Kaç tane kuş var? Kaç tane kuş var? Kaç tane yüzen ördek var?
Evet, pelikan oraya gidiyor.
Neyse, balıklar, balıklar, balıklar. Binlerce balık. Şurada yok balık.
Evet, doğayla iç içe doğayı inceliyoruz, bakıyoruz.
Bu tarafa doğru tamam. Kuyruğunu severim. Yok.
Kedi de kendini sevdiriyor. Değil mi?
Ay.
Aa,
İstiyor.
çok tatlı kedicik değil mi? Pelikan nerede? Bak kuşlar da orada. Burası İzmir Karşıyaka Balıkçı Barınağı'nın olduğu yer.
Aa, miyavlıyor. Miyav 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 miyav.
Doğayı, kedileri, hayvanları çok seviyoruz.
Aa, köpek. Kedi, kedi.
Evet.
Kedi, köpek, köpek.
<laughs>
Köpek, köpek. Kedi, köpek, köpek.
<laughs>
Hayır, hayır, hayır.
Tamam tamam, bir şey yapmaz, merak etme, bir şey yap. Yapmaz, kedi de korkmuyor zaten. Merhaba ke- köpekçik, merhaba kedicik.
Git buradan.
Evet, seni seviyorsun diye kıskanıyor. <laughs> O da orada, o da orada. Kıskandı köpekçik de. Hadi gidiyoruz. Kedilere, doğaya, hayatı çok seviyoruz. Çok güzel her şey. Anneannemizi burada hep beraber geziyoruz. <laughs> Hadi gel bakalım. Kediden kurtulamadı. Hadi bakalım yürüyün. Bak pelikanlar orada. Gördün mü Deniz Alp? Gördün mü Gökalp? Oraya geçmeyin. Bak orada. İleride. Pelikanlar. Oradan da geliyor bir tane. Gördünüz mü? Gitme. Deniz Alp gitmeyin. Tamam, yerin orası tehlikeli. Bu tarafa gelin, tehlikeli orası. Tamam, bak oradan pelikanlara bakalım uzaktan. Ve hoşça kal diyelim.
Anne kedi.
Aa, kedi buraya gel. Başka kedi burada.
Hayır, başka kedi değil.
O mu?
Aynı kedi.
Başka aynı kedi mi?
Aynı kedi.
Evet. Hoşça kalın. Biz doğayı, manzarayı, hayvanları çok seven bir aileyiz.
Koza ne demek? Bilmiyorum. Çünkü ben Türkçe biliyorum. İngilizceyi de birazcık öğreniyorum ama kozenin ne olduğunu bilmiyorum. Ben de böyle.
Bak bak geliyor, geliyor, geliyor. Bak Deniz Alp geliyor.
Nerede?
Bak orada pelikan. O iki tane martı geçti.
Aha. Aa!
Bakın işte orada.
Bak bak.
Gidiyor. Diğeri de orada.
Pelikan. Tıkı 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 tıkı. Kıtı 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 kıtı. Anne hadi gel.
Hoşçakalın.
Dedemi bekle.